oluyordu. Ondan sonra Allah Allah, birinci gün aldım. Hiçbir etki yok. Hala konuşamıyorum. İkinci gün aldım. Hala hiçbir etkisi yok. Üçüncü gün aldım. Hala hiçbir etkisi yok. Hiç konuşamıyorum. Artık tamamen kapattı boğazımı ve nefes zor alıyorum. Son gün artık böyle kalbimin ağzımda attığını falan hissetmeye başladım. Böyle küt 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 vurdu. Ondan sonra dedim ben kötü oluyorum falan. Hani gözlerimle anlatıyorum artık konuşamadığım için. Ondan sonra annemler işte sabahtan hemen hastaneye götürdüler beni. Doktor gördü. Daha böyle boğazıma bakarken küt doktor odasında ben bir daha gittim. Sonra beni odaya çıkarttılar zaten. Tedaviye başladılar. Bir günde nereden baksanız on beş on altı tane serum yedim. <laughs> Bu benim kendi rekorum. Ben daha önce hiç ne bir hastaya bu kadar serum taktım ne de kendime bu kadar taktırmıştım. Ondan sonra ertesi gün, yani dün aynı şekilde sabahtan akşama kadar full serum yedim. Bir de tek kolumdan değil iki kolumdan aynı anda açtılar. Buradan antibiyotik, buradan vitamin verdiler. <laughs> Sonra doktor geldi. Doktorla falan işte konuşuyoruz yavaş ve e, dün e, böyle sesim açılmaya başladı antibiyotikten sonra falan doktor geldi. Aa dedi, senin dedi sesin varmış dedi. Sonunda duyabildik senin sesini falan dedi. Sonra işte doktorla tam olarak konuştuk. Ne olmuş, ne bitmiş hesabı. Şöyle bademcikler şişiyor. Şişen bademciğin üzerine apse yapıyor. Bu apse de artık yavaş yavaş beni zehirlemeye başlıyor. Bu da bende kalbimin hızlanmasıdır, işte hani bu <laughs> nefes alıp vermem hızlanmasıdır, darlanmaktır falan. Bunlara sebep oluyor. Yani bademcik deyip geçiyoruz ama aslında ufak şeyler bazen çok çok büyük şeylere sebebiyet gösterebiliyormuş, bunu anladım. Ben mesela bademcik deyip umursamazdım ama neredeyse yani beni benden alıyordu. <laughs> O yüzden sessiz olun, en ufak bir şeyde bile kendinizi asla aksatmayın diyorum. Öyle. Başka ne dedi doktor? Hızlı kilo vermemle ilgili bir şeyler söyledi falan. Ondan sonra normal değil dedi, işte on kilonun üstüne vermişsin falan filan dedi. Ben dedim ki aynen doktor bey dedim. <laughs> Ondan sonra önemli olan boğazım dedim, onunla ilgilenelim dedim. O da dedi ki bol bol yemek zorundasın dedi. Yemek yiyeceksin dedi. Vitamin değerleri çok kötü dedi. Kan değerlerin çok kötü dedi. Ondan sonra ben dedim ki ah hepsini dedim ya. <laughs> Bana bırak. Ben dedim hepsini yaparım bunları falan. Ondan sonra işte şu anda neyle besleniyorum? Cici bebe.